Diyoruz.
Bu tarafta. Hadi.
Her yerdeler.
Arkada kalma. Buradan gidelim. Hey. Ben Tommy. O da Joel. Senin adın ne?
Abby.
Abby, iyi misin?
Evet.
Kapı fazla dayanmaz. Geri dönmeliyiz.
Onları Jackson'a kadar atlatamayız. O kapıyı kapatmamız lazım.
Tommy dinle. Burada kalamayız.
Atlar o kadar yolu gidemez.
Arkadaşlarım hemen kuzeyde bir evde. Çitler var, etrafı güvende.
Baldwin'in yeri. İşe yarayabilir.
Pekala. Ben kapıyı açıyorum.
Tamam. Sen benimle gel. Hadi. Hadi. Sıkı tutun.
Bu nasıl oldu?
12 yaşındayken bir kaykay buldum.
Aa.
Ve binmeye çalışınca <laughs> birden altımdan fırlayıp gitti.
Kendini delmeyi nasıl başardın?
Bıçağımın üstüne düştüm. <laughs> Oh.
Pekala. Kimyasal yanık.
Ah.
Kendim yaptım.
Niye?
Isırığı kapatmak için. Tam burada. 14 yaşımdayken bana bir hastalıklı saldırdı. Sonra anladım ki bağışıklığım varmış ve sonra iyileşince diş izlerinden bir halka ve bir de kist kaldı.
Ah, siktir git.
Ne? Dur. Hey!
Sana gerçek bir hikaye anlattım.
Ben de gerçek hikaye anlattım.
Isırılmak mı istiyorsun?
Ne?
Sesi duydun mu? Jesse?
Orada kal, tamam mı?
İyi misin?
Lütfen. Bekler misin lütfen? Arkanı döner misin? Hayret bir şey ya.
Sana inanamıyorum. Devriyede olman lazımdı.
Dışarının halini gördün mü?
Ot mu bu?
Ne işin var burada?
İnsanlar sana güveniyor, anladın mı? İşimiz önemli.
O zaman sen niye gözcülük yapmıyorsun?
Çünkü Tommy ve Joel gelmedi.
Nasıl yani?
Onları bir saat bekledik. Atlarını ararken buranın ışığını gördüm.
Belki kasabaya gittiler.
Birine devretmeden mi? İmkansız. Bölgelerinin ne kadarına baktın?
Çok azına.
O zaman ayrılalım. Farklı yerlere bakalım. Birkaç saatte tamamını bitiririz.
Tek başına olmaz. Dışarıda ne var bilmiyoruz.
Evet. Ya zor durumdalarsa?
Pekala. Ben batıdan, Dina güneyden, sen de doğudan başla ama dikkatli olun, tamam mı?
Anlaştık.
Mermi harcamayın. Hadi içeri girelim.
Çok endişelendik.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sağ ol.
Evet.
Biraz konuşabilir miyiz?
Eğerleri çıkarsak mı?
Yok yok. Kalırsa daha iyi. Fırtınayı atlatıp yolumuzdan çekiliriz.
Millet, fırçanız veya havlunuz falan var mı?
Acayip şanslıymışsın.
Evet, hem de ne şans.
Elektriği nereden alıyorsun?
Hangi cehennemdeydin?
Çatıda güneş panelleri var.
Ve bu herifler de kim?
Ne zamandır buradasınız? Dünden beri.
Dün he?
Evet.
Buralarda ne yapıyorsunuz?
Hiç, sadece geçiyorduk. Siz buralarda mı oturuyorsunuz?
Evet. Birkaç saat uzaklıkta. Bizimle gelebilirsiniz. Gitmeden yollu kalırsınız.
Çok sağ olun. Ben Mel bu arada.
Tommy. Bu da kardeşim.
Joel.
Bizi tanıyor gibisiniz.
Evet, tanıyorlar.
Hayır! Yerini tutun. Nora, hallettin mi?
Bayıldı.
Onu duvara dayayın.
Tommy! Bırak! Bırak!
Puta madre.
Joel Miller.
Kimsin sen?
Tahmin et.
Hazırladığın konuşmayı yap da şu işi bitirelim.
Turnike yap. Çabuk.
Sakın kıpırdayım deme.
Lanet olsun!
Geri çekilin. Seni aptal ihtiyar. Öyle hemen ölmek yok.
Joel! Tommy! Olamaz. Aşağı nasıl ineceğim? Tamam Jim. Hadi. Lütfen iyi ol.
Joel! Tommy! Sorun yok, sorun yok. Ah, nihayet geldim. Joel! Tommy! Bu nereden geliyor peki? Joel. Siktir.
Kızı yatırın. Çekil üstümden. Ellerini tutun. Çekil lan üstümden.
Vurdun! Vurdun işte! Tamam mı?
Hepinizin amına koyacağım.
Neler oluyor?
Bırakın onu.
Bu kız kim?
Gizlice girmiş.
Bırakın onu!
Neden nöbette değilsin?
Kimsenin geleceğini düşünmemiştik.
Ne bekliyordunuz ki? Tüm kasaba üstümüze çullanmadan gitmeliyiz. Bitti artık.
Aynı şeyi istiyoruz, değil mi?
Bitir hadi. Hemen.
Joel! Kalk! Joel, ayağa kalk! Lütfen durun! Lütfen vurmayın, hayır. Joel, ayağa kalk hadi. Hayır!
Geberdin işte ben de.
Geberteceğim ulan sizi.
Onları sağ bırakmak çok riskli.
Amınıza koyacağım.
Eli. Aman tanrım. Eli. Eli. Üzgünüm. Jesse! Aşağıdalar! Hayır. Hayır.
Selam.
Selam.
İçeri geçebilir miyim?
Buyur.
Maria aç kalmanı istemiyor.
Bizi durduramaz.
İhtiyacımız olan insanları bulmak, bunu doğru yapmak için Jackson'ı zayıf bırakmış olacağız.
Ne yani, bu yanlarına mı kalacak?
Kimse kalsın istemiyor.
Evet ama şu an olan bu.
Yine avcılar saldırırsa?
Konuşan sen misin, Maria mı?
Ama haksız değil ki.
Sen ya da ben ölseydik Joel Seattle yolunu yarılamıştı bile.
Hiç sanmıyorum.
Şaka mısın ya? Yarılardı tabii.
Seattle'dan olduklarından bile emin değiliz ki Ellie.
Washington Kurtuluş Cephesi, üstlerinde VLF yazdığını söyledin.
Ya ceketleri çaldılarsa?
Nasıl?
VLF yer değiştirdiyse?
Ne yapıyorsun sen?
Bak ne diyeceğim. Ben yarın gidiyorum. Benimle gelmek istiyorsan tamam.
Ne işlere bulaştığını bilmiyorsun. Grupları büyük veya silahlı mı bilmiyorsun.
Umrumda bile değil. Beni vazgeçiremezsin.
Bana bir gün ver. Maria ile konuşacağım. Tamam mı? Verebileceği birkaç adam olmalı.
Ya ikna olmazsa?
Bir yolunu bulacağım artık. Bir gün. Lütfen.
Peki.
Tamam. Tamam.
Gitmeden önce Joel'ın evine uğramak istiyorum. Bir şey almam gerekiyordu.
Tabii.
Atlara ulaşamadım. Birini Tommy almış gibi ve Maria da ahırları kapatmış.
<sighs> Aman be Tommy. Yolda başka bir şey düşünürüz artık. Araba ya da at falan işte.
Tamam.
Seattle'a gitmemiz daha da zorlaştı.
Yapacak bir şey yok.
Hala fikir değiştirebilirsin biliyorsun.
Biliyorum.
Kendini mecbur hissetmeni istemem.
Ellie. Her zaman seninleyim. İşte o kadar.
Sırt çantanı alacak mısın?
Doğu kapılarının oraya sakladım. Oradan çıkarız diye düşündüm. Hey. Ne lazımsa ben alabilirim.
Ben yapmalıyım.
Tamam.
Ben iyiyim. Hadi gel.
Ben burada takılırım.
Sağ ol.
Günlük kaydı. Görüntülemek için Tab, Ne bas.
Z. Yakınlaştır. W. A. S. D. Çevir. Escape. Kaldır. Z.
Ellie, aşağı inebilir misin?
Her şey yolunda mı?
Evet, sadece aşağı insene bir.
Maria, ben Seattle'a gidiyorum. Bu işin peşini bırakmam mümkün değil. Bir bedel ödemek zorundalar. Ellie peşimden gelmek isterse ona engel ol. Silahlarını al. Atları ahıra kilitle. Gerekirse Ellie'yi de. Bana zaman kazandırman gerekiyor. Seni çok seviyorum, Tommy. Bu adam kendini resmen öldürtecek.
Beni de götürmeliydi. Eğer adam verseydin piçlerin peşine düşerdi.
Keşke verebilseydim.
Beni kilitleyecek misin?
Kalmanı tercih ederim.
Pardon da öyle bir dünya yok.
Kalmanı tercih ederim ama seni iyi tanıyorum. Sen de mi gidiyorsun? Evet. Sessizce sıvışacaksınız yani. Hı?
Aynen.
Yaya mı?
Evet.
Ahırdakilere atlarınızı alabileceğinizi söyledim. Yanınıza cephane de alın.
Sağ ol Maria.
Yalnız bana bir iyilik yapın. Geri zekalı kocamı eve sağ salim getirin.
Tabii ki.
Tamam o zaman. Yola koyulun. Gün batacak.